Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Artline iki yüz Fine sıfır dört uçlu kalemleri tanıtacağım. Ee, ilk öncelikle arkadaşlar bu kalemin yirmi adet rengi var. Ee, uçları sıfır dört dediğim gibi ve e, her yani çoğu renginden birkaç tane tonu var. Mesela şöyle söyleyeyim. Kahverenginin iki tonu, mavinin beş, yeşilin üç vesaire gibi e, tonları var. Ve bu kalemler ne için kullanılıyor derseniz ise çizim için, yazı yazmak, resimlerdeki böyle ince detaylara girmek, onları yapmak için ve bullet journal için de gayet uygun kalemler. Uçları çok ince, sıfır dört zaten. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi o zaman e, hadi bunların yazılışlarına geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle yazmadan önce bunların renklerini tanıtmak istiyorum. Mesela bu yellow, sarı. Hmm, bu mesela mavi. Bunların bu arada renkleri burada ve İngilizce yazıyor. Onu da söyleyeyim. Pembe. Bu orange, turuncu. Bu dark green, koyu yeşil arkadaşlar. <clears throat> Bu dark red olması gerekiyor. Evet, dark koyu demek. Koyu kırmızı, brown, kahverengi, işte purple, turun, mor, yellow, green, sarı ile yeşil arası bir renk. Sky blue, gökyüzü mavisi. Green, gri. Dark brown, koyu kahverengi. Bu magenta. Royal blue. Arkadaşlar bu royal blue kraliyet mavisi ya da e, asil mavi olarak geçiyor. Turkuaz. Light blue yani açık blue yani açık mavi. Red kırmızı. Black siyah. Green yeşil. Bu da apricot e, kayısı rengi. O zaman arkadaşlar hadi bunların yazılışlarına geçelim. Bu yeşil arkadaşlar. Arkadaşlar bu kırmızı ve bu arada kapakları nasıl açılıp kapanıyor, zor mu kolay mı diyenler için şöyle gösteriyorum. Böyle ve böyle kapanıyor. Kapatılması çok kolay ama açması biraz zor ilk başta. Ondan sonra gayet kolaylaşıyor nedense. Ee, hepsini yazacağım arkadaşlar böyle. Mesela arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Mesela burada blue yazıyor fakat bu bana biraz morciver, morciverti çağrıştırıyor görünüş açısından. Yazılışına da şimdi bakacağız. Bakın ilk başta açarken biraz zorlanıyorsunuz.
Bu da böyle yazıyor. Bu biraz koyu mavi gibi. Yani normal mavi değil de biraz koyu bir mavi. Onu da söylemek istiyorum. Pembenin bir tane tonu var. O da biraz cırtlak bir pembe gibi görünüyor dış görünüşler. E, fakat normalde nasıl yazıyor onu bilmiyorum. E, ilk defa yazacağım. Bakalım o zaman yazılışlarına. Arkadaşlar yazılış olarak o kadar açık pembe yazmadı. Onu da söylemek istiyorum. O zaman diğerlerine geçelim. Evet arkadaşlar, hepsini yazdım. Böyle göstermek istiyorum. Hepsini yazdım. Bu arada e, kayısı rengi gibi dediğim renk e, ten rengi için gerçekten çok iyi kullanılabilir arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. E, arkadaşlar bunların fiyatı piyasada yirmi seti e, seksen doksan civarı. E, onu da söylemek istiyorum. Dediğim gibi Artline iki yüz Fine sıfır dört uçlu. Arkadaşlar benim videom bu şekildeydi. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.